Verde henüz iki yaşında. Suriyeli birçok yaşıtından daha şanslı. Çünkü şiddetten ve savaştan çok uzakta, Bartın'da. Bu huzuru onu Suriye'den Türkiye'ye getiren, kucağında oturduğu babası Ziyad'a borçlu. yirmi beş yaşındaki Suriyeli milli futbolcu Ziad Ajouz, bölgesel amatör lig takımlarından Bartınspor'da forma giyiyor. Tişrin takımında oynarken ülkesinde patlak veren savaşta hayatı tamamen değişti. Yeşil sahaları bırakıp cepheye geçti. Özgür Suriye ordusuyla Lazkiye'de Cebeli Türkmen Tugayı'nda sekiz ay savaştı. Ailesinin yaşadığı maddi sıkıntılar üzerine evine döndü. Önce kendisi Türkiye'ye sığındı, sonra da ailesini kurtardı. Ailesiyle birlikte Konya'da yaşarken onu tanıyan bir menajer aracılığıyla Bartınspor'dan gelen teklif Ziyad'ın hayatını bir kez daha değiştirdi. Ziad Bartınspor'da aylık bin dolar yani iki bin iki yüz lira maaşa oynuyor. Bütün ailesini o geçindiriyor. Futbol onların tek geçim kaynağı. Ziad Ajouz futbol dışında kalan tüm zamanını ailesiyle bu evde geçiriyor. Tek isteği Esed'siz bir Suriye'ye dönmek.
يعني يوم اللي بسمع فيه انه ان شاء الله سقط بشار الاسد وتحررت سوريا، ان شاء الله ثاني يوم بدي ارجع على سوريا.
Beşar Esed'in düştüğünü ve Suriye'nin özgürlüğüne kavuştuğunu duyduğum günün hemen ertesinde döneceğim.
يعني بفكر انه ثاني يوم ارجع على سوريا، حتى لو ما في كرة قدم، لو ما في شيء، لو مدينة مدمرة، بدي ارجع مثل مثل غيري، مثل هالشباب، ارجع نبني سوريا من اول جديد.
Futbol kulübüm olmasa bile, yaşadığım yer yerle bir olmuş olsa bile ben de herkes gibi ülkeme döneceğim.
Suriyeli futbolcu taraflar arasında yapılan barış görüşmelerinden olumlu bir sonuç çıkmayacağı inancında.
والله انا برأيي مستحيل تنجح هاي المحاورات، مستحيل تنجح، لانه هذا النظام تعود لغة القتل، تدمير، قصف.
Bence bu görüşmeler hiçbir şekilde başarılı olmayacak. Çünkü bu rejim öldürme, saldırma ve yerle bir etme diline alışmış.
يعني معقول بعد ثلاث سنين قاوم كل هالمقاومه وقتل كل العالم، يجي على البلد المستريح يسلم السلطة ويقول لهم تعالوا تفضلوا استلموا سوريا.
Yani bu rejim kalkıp da yaşanan tüm bu olaylara rağmen alın hükümeti size devrediyoruz demez. Bu rejimin anlayacağı tek dil savaş dilidir.
يعني هذا النظام ما بيروح غير بالحرب.
Hayat, Ziad Ajouz ve ailesini bugünlerde buraya Bartın'a getirdi. Gelecekte ne olur bilinmez ama onların bir tek isteği var. Barış içinde memleketleri Suriye'ye dönmek. Enver Hasanoğlu, El Cezire, Bartın.